Günaydın sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün diğer açılışlardan daha farklı bir açılış oldu. Çünkü bugün aynı zamanda evde temizlik günü, o yüzden tabii ki de çamaşır günü de aynı zamanda. Şimdi biz kalkalı bayağı oldu. Etraf falan topladık birazcık, dolapların içini falan yerleştirdik. Anca kahvaltıya oturabiliyoruz. Hatta kahvaltı da yapmayacağız. Bugün birlikte pizza yapacağız. Hazır pizza hamuruyla şöyle dün almıştık zaten birlikte. Bugün aynı zamanda benim bir videoyu da yetiştirmem lazım. Yani aralog yirmi üçü. Bugün aralog yirmi dört kaldı. Son bir günümüz. Çok tuhaf hissediyorum açıkçası. Normalde yirmi dördünde bitiriyorlar. Çünkü yirmi dördü gecesi, yani yirmi beşe bağlanan gece aslında Christmas olduğu için yirmi dördünde bitiriyorlar ama ben yirmi beşi dediğim için sözümü tutacağım ve tam yirmi beşinde bitireceğim bu aralog olayını. Aynı zamanda <laughs> ne diyorsun be?
Yok bir şey canım, hadi.
Aynı zamanda odamı falan da toplamamız lazım. Hediyeleri paketleyeceğiz, size vereceğim hediyeleri. Neyse bakalım, göreceğiz artık. Daha fazla lafı uzatmayayım ben, yoksa Aydın beni <laughs> mahvedecek. Ve birlikte pizza yapalım. Onu bir güzel yiyelim. Burada leş bir haldeyim ama bugün aynı zamanda temizliğin yanı sıra kendimizi de temizleriz. <laughs> Ne yapıyormuşum şimdi ben bunda? Paketi aç, hamuru çıkar, üstüne dilediğim malzemeyi yay.
Sarımsak çıkar.
Fırına at. Evet arkadaşlar, evde minik bir kriz yaşandı soslarımız konusunda. Ben dedim ki çiğ halde atalım, zaten fırında pişiyor. Aydın da dedi ki yok, bir de normal tavada ısıtalım dedi. O yüzden şu anda Aydın'ı dinliyoruz ve ısıtıyoruz. <laughs> Aynı San Sebastian'daki gibi bir durum yaşıyoruz.
on numara beş.
Ya hayır. Neyse, fesleğen, yazdan kalma domates sosumuz. Üzerine birazcık da ev salçamızı koyduk ve böyle zeytinyağıyla birlikte birazcık karıştırıyoruz. Bu arada kargo geldi sanırım. Onun dışında Aydın böyle mantarları kesti. Sucuk, mozzarella, salamımız var burada, Macar salamı. Şöyle hamuru açtık. Altında zaten yağlı kağıtla birlikte geliyormuş. Böyle açılmış şekilde. Şimdi Aydın ısıttırdığı için bize onu soğutmaya çalışıyor dışarıda. Değil mi Aydın? <laughs> Bence çok fesleğenli oldu bu ya. Ver ben yaymasını yaparım. Sen diğerlerine koy istersen birazcık. Kenarlarına götürüyor muyum?
Tabii tabii.
Şuraya beş dakikalık pizzalardan da yapıyoruz. Bugün üç kişi olduğumuz için böyle karıştıra karıştıra yiyeceğiz.
Mozzarella dök.
Mozzarella.
Of, çok güzel olmuş kız sos. Tadına baktın mı?
Hayır, bakmadım. Bence de güzel olmuş. Çünkü içinde sarımsak var az da olsa. Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter, biraz da üstüne koyarsın.
Onu en son koyarız ama. E, akşam ne yiyeceğiz? Ben lime lime yapacağım bu şeyi.
We've no place to go.
Let it snow, let it snow.
Where is my havlu? Oh, mamma mia, Margarita. Koy onun üstüne.
Tamam, bunlar beş dakikada olacak zaten. Evet arkadaşlar, pizzamız böyle oldu. İnce hamur. Ne güzel bir sabah kahvaltısı ya. Oo. Burada da diğerleri oluyor. Bunlar zaten dediğim gibi iki üç dakikaya hazır olacaklar. Bir güzel kahvaltımızı da yaptık. Şimdi gelelim kutsal mekanımıza. Buralar böyle birazcık dağınık. Buraları toplayacağım ki Gülcan abla rahatlıkla buraları da temizlesin. Çünkü dağınıkken temizleyemez değil mi? Göz altlarım niye böyle tuhaf duruyor ya? Maskaramı dün tam çıkartmamışım galiba. Gerçi doğru. Kulak pamuğuyla temizlemedim. Ondan dolayı büyük ihtimal kaldı bu kadar çok ve göz altlarım bu şekilde duruyor. Neyse birazdan duşa da gireceğim zaten ama ilk önce buraları toplayıp editimi bitirip daha sonra duşa girmem lazım. Öncelikler işimiz. Vallahi bir noktada yine satılacak kıyafetlerimi falan ayarlamam gerekecek. Onu da önümüzdeki günlerde aralog dışındaki bir vlogta hallederiz. Satışa falan koyarız birlikte. Çünkü aşırı derecede dağıldı dolaplarım. İşte şunu zaten satacağım atacağım deyip deyip böyle tıkıştırdım her şeyi. Ondan dolayı da dolabım şu anda saçma bir halde. O yüzden dolabı çok göstermek istemiyorum sizlere. Önümüzdeki günlerde de bütün her şeyi yazdan beri ayırdıklarımın hepsini satışa koyacağım. Size de haber veririm Instagram üzerinden falan. Bu arada tabii ki de iPhone çekilişimiz, Apple Watch çekilişimiz, AirPods çekilişimiz, kozmetik ve Air Jordan çekilişimiz devam etmekte. O yüzden Instagram'da bekleniyorsunuz diyorum ve ben daha fazla uzatmadan artık burayı toplamaya geçiyorum. Mesela kirlileri direkt yere atacağım. Ben şimdi buraları toparladım. Şöyle aynı zamanda ikinci çamaşırı da attım. Renklileri attım bu sefer. Diğerlerini de kurutma makinesine koydum. Şimdi artık edit yapma zamanı. Herhalde bir buçuk iki saate de editi bitirir. Yayına koyarım diye düşünüyorum. Şu göz altlarıma baktıkça gerçekten sanki akşamdan kalma gibi duruyorum değil mi? Ama değilim. Merak <laughs> etmeyin. Yine dizi izledim bütün gece. O yüzden edit aksadı zaten. Bu arada bana şöyle bir hediye geldi. Bu hediyeye bakalım ilk önce, bir dakika. Kutumuz böyle. Nereden geldiğini az çok tahmin ediyorum çünkü diğer arkadaşlar paylaşmıştı. <laughs> Oh, bir tane daha gözlüğüm oldu galiba. Kutunun güzelliğine bakın. Allah, harika bir paketleme. İlk önce gözlüğe bakacağım. Oo, farklı bir gözlük. Pek benim tarzım değil.
O bana geldi. Bana erkek gözlüğü o.
Saçmalama Aydın, bunun nesi erkek gözlüğü?
Saçmalama ver.
Al. <laughs> Yanı taşlı.
Erkek gözlüğü bu.
<laughs>
Teşekkür ederim. Vogue. Hiç gerek yoktu. <laughs> Gözüne de
Geçen sene de bu dönemlerde bir tane göndermişlerdi, hatırlıyor musun? Beyaz gözlüğümü Vogue göndermişti ve full onu kullandım. Çünkü aşırı rahat oluyor gözlükler. Sonra bir gözlük daha var burada. Bu da herhalde uzak gözlüğü falan filan için.
çerçeve mi?
Çerçeve. Evet. Şöyle bu tarzda bir tane benim Burberry'den vardı. Ay şeylere benzedim. Bir tane çizgi filmde kedicik var ya böyle kocaman gözlüklü. Ona benzedim. Okey. Sonracığıma. Aa, bel çantası galiba bu böyle. Üzerinde de C C yazıyor. Güzel. Yazın özellikle. Sonra bu ne be? Şöyle dursun diye gözlük böyle takılsın diye mi acaba? Onun gibi bir şey. Bir de gözlük askısı yine. Boyna takmalık. Şöyle gözlüğünüz sarkabiliyor. Bu kadar. Ya izlediğin şeye bakar mısın? İngiliz adamları izliyorsun değil mi?
Ben İngiltere'ye gideceğim.
Arabaları düzeltiyorlar. <laughs> İngiltere'ye mi gideceksin? Niye?
Arabalar ucuz, iki bin sterlin neler alıyorlar.
Eee?
İnanamıyorum ya. Ben gerçekten gitmek istiyorum.
Bizim dört yüz bin liraya aldığımız arabalar orada maksimum yirmi bin pound falan. Çok üzücü değil mi?
Her şeyi satıp gidelim mi?
Hı hı. İngiltere'de yeni bir yaşam. Ortam gibi ortam be. Bakar mısınız şuraya? Burası da temizlendi. Buraya geçtik valla. Ben artık edite dalıyorum. Ay ben çok komiksin.
Benle uğraşmayı bırakır mısın?
Let it snow, let it snow.
Abla gerçek düşüncelerini söyle ama.
Tamam.
Oo, Aydın Nutella sürmüşsün üzerine. Hayırdır?
Hmm.
Güzel mi? Beğendin mi?
Çok beğendim.
<laughs> Gülcan abla beğendiyse tamamdır.
Doğruyu söyle Gülcan abla.
Cidden çok beğendim. Çok güzel.
Kameralar açık diye yapmıyorsun değil mi? <laughs>
Aa, yok, hiç bilmiyordum açık olduğunu.
Ceren'cim.
Nefis, çok güzel. Benden bile güzel yapmış.
Bakayım bir gün bekledikten sonra nasıl olmuş?
Bak bu San Sebastian çok şekerli bir tatlı değil.
Hmm, yapısı güzel. Hmm, bak bekleyince güzel olmuş.
Yani.
Tamam.
Vallahi ben beğendim.
Tebrikler. Arkadaşlar <laughs> Tepki Kolik'in yeni videosu çıktı, kutuda ne var oynadığımız. Öleceğim. <laughs> Hepimiz ayrı bir tepki vermişiz. En çok Sivil korkmuş yalnız. Bak reis hemen. <laughs> Sude'nin elle işi. Allah aşkına açın videoyu izle.
Onun gibi bir şey mi? Sümük gibi bir şeyle oynuyorlar. Neydi onun adı? Doğru değil mi?
Ay neyse ben videoya geri gidiyorum. Ben çok beğendim.
Güzel, evet, komik olmuş, bayağı güzel.
Çok komik olmuş. Ben çok beğendim. Ya diğeri ya diğerinden daha komik olmuş benim böyle. <laughs> Bayağı beğendim ya. Son videoda herhalde bu cumartesi gelecek diye hatırlıyorum. Burak'a tekrardan sorarım. O böyle daha duygusal bir video olacak. Bu arada ben videoyu editledim, yayınladım. Birazcık canım çıktı ama. Yani telefonumun internetiyle yüklediğim için hemen on beş yirmi dakikada yüklendi. Şu anda yayında bir, bir saatlik bir gecikme yaşadık sadece. Onun dışında tabii akşam oldu. Aydın Gülcan ablayı bıraktı. Sonra hemen geldi. Hatta annemlerden de bir şeyler aldı. Şimdi ise artık yemeğe geçelim diyoruz. Bir akşam yemeği yemenin vakti geldi. Aslında ben çok aç hissetmiyorum ama evet erken yiyelim. Hadi bakalım o zaman Aydın Uçar. Let's go. Aa, karnabaharı yiyelim.
Annemden çorba ile kereviz getirdim. Onları yeriz tamam işte.
Okey.
Selam arkadaşlar tekrardan. Aradan herhalde bir iki üç saat geçmiştir diye düşünüyorum. Sizinle en son konuştuğumdan beri. Evet, geçmiş. Biz yemeğimizi yedik. Ben buraları toparladım. Daha sonra duşa girdim. Duştan çıktım. Birazcık Instagram'da takıldım falan filan derken saati neredeyse dokuz buçuk yaptık. Şimdi sizinle birlikte size vereceğim hediyeleri hediye paketi haline getireceğiz. Ama öncesinde kendime şuradan bir güzellik yapacağım valla. Bence bunu hak ettim artık. Rahatlamaya ihtiyacım var benim de. Paketlerken birazcık keyif yapmak istiyorum.
Benden kaçmaz. Bak sen, hayırdır?
Dün böyle ıslattım ki hızlıca soğusun diye ama gerek kalmadı. Dün içecek vaktim olmadı zaten.
Kutlama mı yapacaksın?
Hayır, ne kutlaması ya. Dilim damağım kurudu. Ama açamadım ben bunu.
Dua et ki bu kadar becerikli bir kocan var.
Neyse ki. Sen içecek misin? Sen Meysa çayı koydun kendine.
Hayır tabii ki de ya.
Ben de hediye paketi yaparken kendime bir güzellik yapayım dedim. Allah, roze candır, gerisi heyecandır. Aksini iddia eden. Sen ne aldın öyle sinsi sinsi? Bakayım. Allah seni. Aa, dün peynir de almış. Sen ne peynir almıştın dün Aydın? Ben onu nereye koydum ki? Tamam, buldum. Bir tabak yapayım kendime. Şarap tabağı. Çünkü ben buna değerim. Neden olmasın? Ay bir duştan sonra yorgunluk çöktü üstüme ya. Daha doğrusu yorgunluk da değil, böyle bir rahatlama, resetlenme oldu. Şu ışığı yakayım, biraz daha güzel olur herhalde. Oy, dilim damağım kurumuş yemin ediyorum. Bakalım Kars Gravyeri nasılmış? Hediye paketi işini yaptıktan sonra da büyük ihtimal dizi falan izleyeceğim. Biraz rahat takılacağım. Ah, yarın son gün. Yarın artık videolar bitiyor arkadaşlar. Nasıl hissediyorsunuz? Ben biraz değişik hissediyorum. Ne ara geçti yirmi beş gün anlamadım. Ama kesinlikle bir dahakine böyle bir şey yapacağım zaman bir kurgucu arkadaşla çalışacağım. Zorlandım zorlanmadım değil ama size söz verdiğim için ve tam bir boğa burcu olduğum için sözümden asla dönmedim. Dönmem de zaten. Ama cidden helal olsun yani. Bir gün bile aksatmadım. Sadece bir gün geç saatte yayına girdim. Onun dışında maksimum iki kere on beş yirmi dakika geç saatte girdim. Bu kadar yeter herhalde bu arada ya. Bir kişiye değil mi? <laughs> Bence yeter. Neyse. Hem kendi sınırlarımı da zorlamış oldum aslında. Benim için de iyi oldu. Gördüm nasıl yapıyorum, nasıl ediyorum falan filan diye. Ama gerçekten bu kadar yorgunluğuma, işte ne bileyim stresime, bilmem neyime değdi. Çünkü sizden o kadar güzel geri dönüşler aldım ki, o kadar güzel yorumlar attınız ki yani daha da bir şevke geldim. Daha da çok yapmak istedim. Gönül isterdi bütün sene boyunca çekeyim böyle ama bu da can. Fakat videolarımız tabii ki de sık sık gelmeye devam edecek yani. Merak etmeyin. Özünde YouTuber olduğumu hiçbir zaman unutmayacağım. Size de unutturmayacağım bunu. Neyse, detayları zaten yarın konuşacağız. Bu konular hakkında biraz daha yorum yapmak istiyorum çünkü düşüncelerimi görmenizi istiyorum. Yarın veda konuşması yaparken artık detaylıca konuşuruz diye düşünüyorum. Şimdi bu da bitti. Bunu geri dönüşüme atayım.
Bu arada ikinci parti kurutma makinesine attım çamaşır. O da çıktı aradan. Diğerlerini çıkardım falan filan. Yarın dediğim gibi misafirimiz olacak. Kendime de şöyle güzellik yapayım. Ondan dolayı evde böyle bir temizlik, etrafı ekstra toplama falan filan gibi şeyler oldu. Kendi kendime bir şarap tabağı hazırladım. Bence gayet güzel gözüküyor. Hatta ve hatta şöyle birazcık da buraları da toparladım. Ceviz koyacağım. Kendi keyfimin kahyasıyım resmen ya. Boğa burcuyuz işte, keyifçiyiz, ne yapalım? Kendi keyfimize düşkünüz yani ve damağımıza. Son hali de böyle oldu. Ben şimdi artık içeriye geçiyorum ve birlikte hediyelerinizi paketlemeye başlıyoruz. Vallahi salonda şu anda tertemiz. Şuraya paketleri ayırdım. Bunların içerisine koyacağım bütün her şeyi. Buraya da süslerimi getirdim böyle. Şunları bir şöyle kenara alayım. Kocaman kutunun içinde duruyor her şey. Şöyle göstereyim size de. Bunları şimdi ayırıp kutulayacağız birlikte. Şunun içinde de YouTube'dan yaptığım çekilişlerde kazananların hediyesi var. Onları da paketleyeceğim. Bugün bayağı bir paket yapacağız yani gençler. Şimdi şunları da getirdim. Hatta pat patları da getirdim böyle. Ben diyorum ki telefonla AirPods'u falan paketleyelim.
And the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Yılbaşı paketleriniz bitti. Bunun içerisine telefonla AirPods'u koydum ama işte seçildikten sonra bunun içinden çıkartıp tek tek paketleyeceğim. Böyle hepsi düzenli nizamlı dursun diye üç paket haline getirdim. Bunları şimdi ağacın altına şöyle bir yerlere yerleştireceğim. Şunu şöyle takalım, hatta neyin ne olduğunu unutmayalım. Şimdi sırada şu diğer çekilişin ürünleri var. Bunları direkt kargo poşetine koyacağım. Şu pat patlara sarıp. Çünkü bu kutular ya çok büyük ya da çok küçük. Buradakileri alacak kadar büyük veya küçük değiller. O yüzden bunları şöyle çöpe atacağım direkt. Bunları da kargo poşetine koyacağım. En son halini gösteririm artık size. Aa, bu arada şu öndeki sarmaşığı kaldırdım. Çünkü burada televizyon izlerken biraz televizyonu engelliyordu. Aynı zamanda çok plastik döküyordu. O yüzden onun arasına koyduğum şeyleri böyle yukarıya aldım. Işıkları vesairedir. Burayı böyle sade bıraktım. Zaten burası yeterince süslü diye düşündüm. Çünkü bir de Aydın'ın ailesi gelecek. Bir günlüğüne de olsa yani televizyon falan izlenecek. O yüzden çok yer kaplasın da istemedim. Hem böyle daha ferah oldu dediğim gibi. Şimdi ise artık bu paketleme işleri falan bitti. Hatta size de göstereyim şöyle. Göndereceklerimi de kapının önüne koydum. Şunları ağacın altına yerleştirelim birlikte. İlk başta şunu Bunları koyayım. Şu boş olanları arkaya koyacağım ki daha dolu gözüksün diye. Okey. Burası hiç değilse tek tek ürünlerin durmasındansa böyle paketli halde durması bence daha güzel duracaktır. Şöyle şunu altına yapıştırayım. Bence tamamdır ya. Gayet güzel duruyor. Şuraya benim Aydın'a, Aydın da bana aldıklarını koyarız. Burası böyle hediye bölümü olur güzelce. İki kişilik yılbaşımız işte böyle süslemeydi vesaireydi. Çok hafiften bu karanlık günlere renk katmasını umut ederek geçecek işte. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şarabım da bitmek üzere. Diğer kadehime geçmeden sizi de burada kapatıyorum. Aralog yirmi dörtten bu kadar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hepsini bakın ne güzel paketledim. Ocak on birde açıklanacak. O yüzden ne kadar çok yorum atarsanız o kadar şansınız olur. Belki arkadaşlarınıza falan söylersiniz. Onlar katılır. Sizin sayenizde kazanmış olur. Sonra bölüşürsünüz bilmem ne. Çünkü gerçekten çok güzel hediyeler var. Bu arada bu Kars gravyeri çok güzelmiş. Bayıldım tadına. Bu markanınkini ilk defa yiyorum. Bayağı sevdim. Neyse. Yarın yine birlikteyiz son günde. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.